Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Asr-ı Saadet'ten. Daha genç yaşında İslam'la şereflenen Muaz bin Cebel, Akabe biatında bulunmuş, Bedir ve Uhud başta olmak üzere Allah Resulü ile beraber tüm savaşlara katılmış bir sahabiydi. Sahabe arasında Kur'an ve fıkıh bilgisiyle ön plana çıkmış, Allah Resulü döneminde dini konularda fetva verebilen birkaç kişiden birisiydi. O, birçok kez sevgili Peygamberimizin iltifatına mazhar olmuştu. Bu özelliklerden olsa gerek, Peygamberimiz onu Yemen'e yönetici olarak tayin etmişti. Muaz, Resul-i Ekrem ile birlikte birçok kez yolculuk yapmıştı. Bu yolculuklardan birisinde Peygamber Efendimiz binitinin terkisinde bulunan Muaz'a "Ya Muaz" diye seslendi. Muaz, "Buyur ya Resulallah" dedi. Biraz sonra Allah Resulü bir kez daha seslendi. Muaz yine "Buyur ya Resulallah" diyerek cevap verdi. Biraz daha yol aldıktan sonra muhatabının dikkatini önemli bir konuya çekmek istercesine Allah Resulü bir kez daha seslendi. Ya Muaz! O da "Buyur ya Resulallah" diyerek karşılık verdi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem, Allah'ın kulları üzerinde hakkı nedir bilir misin diye sordu. Muaz'ın Allah ve Resulü daha iyi bilir diyerek cevap vermesi üzerine rahmet elçisi, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı yalnızca ona ibadet etmeleri ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır buyurdu. Bir müddet sonra tekrar "Ya Muaz" diye seslendi. Muaz, "Buyur ya Resulallah" diyerek yeniden aynı karşılığı verdi. Allah Resulü, bunu yaptıkları takdirde kulların Allah üzerindeki hakkı nedir bilir misin diye sordu. Muaz'ın Allah ve Resulü daha iyi bilir cevabı üzerine Resulallah şöyle dedi. Allah'ın onlara azap etmemesidir.